Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi temel muhasebede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı işlemlerini işleyeceğiz. Burada kıdem tazminatı ve ihbar tazminatını hesaplamaya çalışacağız. Sayısal bölümler olduğu için video yapıp göndermek istedim. Ee, seyretmeyenler veya derse gelmeyenler için tekrar olur inşallah diyoruz. Önce belli kavramlarımız var. Önce bunları öğrenmemiz lazım. İşte işveren, işveren kimdir? İşçi çalıştıran kişi veya kuruluşlara denir. Kişiler veya kuruluşlar yanlarında personel e, çalıştırır. Yani bunlara bu çalıştıkları personel ne diyoruz? İşçi diyoruz. İşçi herhangi bir işte ücret karşılığı çalışan kimseye denir. Bakın. İşveren yanında çalıştırdığı kişiler var. İşçi çalıştıran kişiye işveren denir. E, işçi ise herhangi bir işte ücret karşılığı çalışan kimseye denir. İşveren yanındakilerine ne verir? Ücret verir. İşte bu ücret alan kişiler işçi, ücret veren kişi ise işverendir. Bu kişi de olabilir, kuruluş da olabilir. Çok önemli değil. Brüt ücret, işçinin ücret bordrosunda görünen ve kesintiler öncesi tutarı ifade eden ücrettir. İşçi ay sonunda belli bir miktar parası para karşılığında çalışır. Yani cebine net belli bir miktar aylık girer. Fakat e, işçiye ait belli başlı kesintiler vardır. Bu kesintileri işveren ne yapar? E, gerekli yerlere ödemeler yapar. İşte bu kesintiler yapılmadan önceki işçinin toplam ücretine ne diyoruz? Brüt ücret diyoruz. Ay sonunda cebinize üç milyar girebilir. Fakat normalde sizin brüt ücretiniz dört milyardır. O bir milyar nereye gitmiştir? İşte işsizlik payına, sosyal sigortalar kurumuna vesaire kesintiler yapılarak gitmiştir. Asgari, asgari ücret işçilere ödenmek zorunda olan en düşük ücrettir. Yani bugün herhangi bir kişinin yanında çalışıyorsanız e, asgari ücretin altında çalışamazsınız. Eğer çalıştırsalar suç işlemiş sayılırlar. Asgari geçim indirimi işçinin kendisiyle beraber bakmakla yükümlü olduğu kişiler için verilen indirimdir. Yani buna kısaca A G I diyoruz. Kişinin medeni durumuna göre, sahip olduğu çocuk sayısına göre farklılıklar gösterir. Kıdem tazminatı. Şimdi kıdem tazminatının ne olduğunu iyi anlamamız lazım. Bunu buna ders olarak değil de, yani bu artık e, mezun olduktan sonra biz bizler herhangi bir yerde çalışacağız. E, ve çalışmalarımız sonucunda e, emeklerimizin karşılığını alacağız. E, bunu almak için işte kıdem tazminatının hesaplanmasını, ihbar tazminatının hesaplanmasını iyi bilmemiz lazım. Ki e, bize verilen tutarların doğru veya yanlış olduğunu bilebilelim. Çeşitli sebeplerle iş yerinden ayrılan işçiye iş kanunu gereğince işveren tarafından ödenen bir tazminat şeklidir.
Şimdi işçinin kıdem tazminatı hak kazanabilmesi için aynı işverene bağlı olarak en az bir yıl çalışmış olmalı. En önemli maddesinden birisi bu. Aynı işverene. Yani tutup da bir yıl içerisinde bir gün, işte bir ay bir, birinin yanında, bir ay o şirketten çıkıp bir başka şirkete girerseniz bu şekilde tazminat hak edemezsiniz. Aynı işverene bağlı bir yıl çalışmış olmalısınız. İşveren tarafından iş sözleşmesi feshedilmiş olmalı. Yani sizi işveren çıkarmış olmalı. Kendiniz çıkmayacaksınız. İşveren sizi işten çıkarmış olmalı. Üçüncüsü, işçinin sağlık sebebi ya da işverenin iyi niyeti ve ahlak kuralına aykırı hareketini gerekçe göstererek işten ayrılması. Şimdi ahlak kurallarına aykırı bir davranış sergilerseniz arkadaşlar, işveren sizi haklı sebeplerden çıkarır. Bu da tazminatınızı kaybetmenize sebep olur. İşçinin askerlik görevi nedeniyle işten ayrılması. Bu şekilde işçi eğer askere gidecekse kıdem tazminatını alır. Askerlik görevi nedeniyle ayrılıyorsa. Fakat e, ihbar tazminatını anlatacağız. İhbar tazminatını alamaz. Kadın çalışanın evlenmesi halinde, yani kişi daha önceden bekarken çalışıyordur ve evlenmiştir. E, bunu gerekçe göstererek işten ayrılabilir. Bu şekilde e, şey e, tazminatını alabilir. Emeklilik hakkının elde edilmesi. Emekliliği gelmişse bir kişinin işten ayrılırken tazminatını alabilir. İşçinin ölümü, eğer kişi ölmüşse ailesine tazminatı verilir. Kıdem tazminatının hesaplanmasına gelelim. Çalışan her bir yıl için otuz günlük brüt ücret üzerinden kıdem tazminatı hesaplanır ve ödenir. Çalışan her bir yıl için otuz günlük brüt ücret, bakın net ücret demiyor, brüt ücret, yani o kesintilerin olmadığı brüt ücret üzerinden kıdem tazminatı hesaplanır ve ödenir diyoruz. Artan süreler için oranlama yapılarak ödeme yapılır. Eğer çalışana ikramiye, yemek, yol gibi ekstra ödemeler yapılmışsa onların, onlar da on iki aya oranlanıp ödenir. Bir sonraki videomuzda bunu örneklerle açıklayacağız. Kıdem tazminatından sadece damga vergisi kesintisi yapılır. Bakın damga vergisini ismimiz gibi ezberleyeceğiz. Ee, işte sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz. Ee, bunu ezbere bilmemiz lazım kıdem tazminatını hesaplayabilmek için. Evet, şimdi bir diğer videoda anlatayım. Uzun olmasın videomuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, as ikinci dersimizde bunun hesaplanması nasıl oluyor onu anlatmaya çalışalım.